Söylemezsem Olmaz canlı yayınında programın yorumcularından Deniz Akkaya, Mehmet Ali Erbil Ece Ronay olayını da konuştu. Canlı yayına katılan Mehmet Ali Erbil'e daha önce bir terör örgütünün sempatizanı gibi Türk Polis Teşkilatı'na hakaret ve küfreden bir insanın klibinde nasıl oynadın sorusunu yöneltince Mehmet Ali Erbil'den sert tepki aldı. Müneccim miyim? Deniz Akkaya'nın sorusuna ben müneccim miyim? Nereden bileyim? Şeklinde sert bir tepki gösteren Mehmet Ali Erbil'e yanıt veren Deniz Akkaya, yahu ben seni korumak adına bir şey söylüyorum. Google'a Ece Ronay yazınca ilk çıkan konu bu. Hiç araştırmadın mı? İfadelerini kullandı. Geçmişimden vurma hata bir kızın 21-22 yıllık hayatını sorgulayacağım. Sen kendi hayatını sorgulayabilir misin? Deniz Hanım'ın hiç mi geçmişinde böyle şeyler yok? Diyenler bile, Deniz Akkaya, şimdi beni geçmişimden vurmaya kalkma. Klibinde oynayacaksan bu kadın şimdiye kadar hangi işlere imza atmış buna bakarsın. Kimseyi geçmişiyle vurmaya kalkma, dedi. Sana belden aşağı çok iyi vururum ben. Sen çok iyi biliyorsun. Çıldır oradan çıldır, diyen Mehmet Ali Erbil'in şok sözleri, Deniz Akkaya'yı çılgına çevirdi. Belden aşağı vurma Deniz Akkaya, sen bana belden aşağı vuramazsın. Adamsan söylersin. Gayet sakinim. Nedir benimle ilgili söyleyeceğin? Söyle. Beni hiçbir şey yerle bir edemez. Eğer sen benim bir çapkınlığımla ilgili bir şey söylüyorsan, ben kendi paramı kazanan, kendi çocuğuma bakan, senin eski karıların gibi hiçbir şekilde nafaka almadan keyfime bakan bir kadınım. Sana mı düştü benim uçkurumun şeyini tutmak? Kendine gel. Şeklinde sert bir yanıt verirken Erbil de Akkaya için benim eski karılarıma laf edecek en son insandır kendisi, dedi. Deniz Akkaya'nın Mehmet Ali Erbil yanıtı ise şöyle ... Kaynak bağlantısı, en son haber adblog test.